Gel oğlum gel. Ben seni bu karınla baş edemem. Al ne ediciysen et.
Bir de bana sorun.
Neredesin sen ya? Salak. Arıyorum seni, niye açmıyorsun? Tekrar mı kaçırdılar? Yolda başına bir şey mi geldi? Ne bileyim, niye beni merakta bırakıyorsun ya?
Tamam iyiyim işte ya, gördüğün gibi. Sana verebilecek iyi bir haber arıyordum.
Niye? Tarık buldu, doktorla konuşmadın mı?
Konuştum. Zor oldu. Aa, uğraştım konuştum. Gel oturalım öyle konuşalım biz de.
Ne oldu ya?
Aa, böyle bir adam var.
Tamam.
Adam alanında e, kompetan bir profesör. Fakat ve bu herifin e, bize yolladığı o örnek hasta hikayeleri doğru.
Ee, tamam bu çok güzel haber işte, ne güzel.
Ama adamın ne Tarık'tan ne Seyran'dan haberi var.
Nasıl yani?
Ne Tarık adına ne Seyran adına ne de o Saffet adına e, randevu yok.
Ama adam var. Öyle biri var ya, o doğru. Belki hani sahte bir isimle bir randevu almışlardır.
Vallahi en iyi yalan doğrularla bezeli olandır. Ben adamın asistanıyla konuştum. Son dönemde Seyran'ın dosyasına benzer bir dosya bile ulaşmamış onlara. Yani bence Tarık Seyran'ı Londra'ya kaçırıp gerisini ondan sonra düşünecek.
Bu Seyran bir de Londra'ya gitmeye ikna olmuştu ya. Hala da gidebilir çünkü Tarık Ferit'e ya da sana bir şey yapmakla tehdit ediyor.
Üstüne saçmalama, tuzak olduğunu bile bile gitmeyecek herhalde.
Onun maalesef şu an tek bir derdi var. Tarık'ı Ferit'ten ve bizden uzak tutmak. O kendinden geçti bile.
Sen merak etme, bak ben adamın asistanıyla konuştum, ondan söz aldım. Şimdi onlar bir kongre sürecindeymiş. Biraz adam yoğun şu an ama ilk fırsatta Seyran'ın dosyasına bakacak. O yüzden sen merak etme, hallederiz. Sen anneni aradın mı? Konuştun değil mi? İyi.
İyi, iyi de aradım da bir tuhaf bir şey hissettim. Bilmiyorum yani. İyi ama aklım onda kaldı, onu da merak ediyorum. Bir arayayım onu da bir daha. Of, of ya gerçekten of ya. Her şey üst üste geliyor. Çok yoruldum.